Hırsızlık yok. Mış, muş, duydum vesaire var. Bu konuda en yakın zamanda bunu savunmasını yaparak bu kara düzeni bu iddianame üzerinden yerle bir edeceğiz. İktidarın zulmü çok büyük. on iki Eylül faşizminden bile büyük. Sabahın beşinde belediye başkanını alıyor, sanatçıyı alıyor, aa, görülmemiş bir şey işvereni alıyor. Ve öyle bir baskı oluşturmuş ki iktidarını kaybeden iktidarlar bunu yapar. Muazzam bir üstümüzde bir baskı var. Ve partimize üç yüz altmış dereceden saldırıyor. Ne yapıyor? Ne kolları diyor bizim genel başkanımız, yargı kollarıyla partimizin iline beş bin polisle kayyum atıyor. Bazı satılmış uşaklar, bunlar bu partili değil, üç beş kişiden ibaret. Şu anda birinci ve ikinci katımızı işgal etmiş durumda. Yani işbirliği yapıyor, işbirliği yaparken de partiye zarar vermek için elinden geleni yapıyor. Ne diyor? Ben diyor cenaze kaldırmaya geldim. Parti diyor ikiye bölünmüş arkadaşlar. Parti olmadığı kadar bütünleşmiş durumda. Bakın genç adamlar gelmiş burada, burada üye oluyorlar. Şimdi bu zalim iktidar, yani vekilimiz başka bir ilçede örgüt toplantısına katılacak. Hemen kısa kesiyorum. Bu zalim iktidar Orta Doğu'yu da kan gölüne çevirdi. Filistin'de çocuklar açlıktan ölüyor. Ya böyle bir süreç yaşanmadı. Ve ben şuradan şunu diyorum. Unutmayacağız, affetmeyeceğiz, helallaşmayacağız. Bunun hesabını da soracağız. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar.